Bizim nazarımızda bu fiyatlar oldukça yüksek.
Her gün yeni bir rekora koşuyor, altın hem alanı hem de satanı şaşkına çeviriyor.
Dünya genelindeki siyasal çalkantılarla birlikte Orta Doğu'daki gelişmeler altına yaradı. Güvenli liman güne rekorla başladı.
Trump'ın Çin'le ilgili yüzde yüz vergi getireceğim gibi sert açıklamaları piyasalarda ciddi bir anlamda satışa neden oldu. Hem küresel borsalarda hem kripto para piyasasında sert satışlar gördük.
Güvenli liman altın haftaya rekorla başladı. Ons ve gramda ciddi artış gözlendi.
Ons altın tarihi eşik olan dört bin doları geride bıraktı. Gram altınsa beş bin yedi yüz lira seviyesine ulaştı.
Ons altın üç, e, dört bin yetmiş yedi dolar seviyesinde şu an itibariyle. Gram altın T L fiyatı beş bin yedi yüz on üç lira şu an itibariyle. Yine yeni bir rekor denemesi yapan bir altın fiyatı var karşımızda. Gün içinde gram altında sert hareketler var ons altın nedenle. O yüzden elinde altın bulunduran vatandaşa eğer nakide ihtiyacınız yoksa yine beklemeye devam etmeli.